İlk mesleki hayatıma mümessil olarak başladım. Geldik Erzurum'a, ofise geçtik, bölge müdürümüz oturdu, sabah toplantısını yaptı, hayırlı olsun dedi. Araba anahtarlarımızı verdi, çantamızı verdi. Senin araştırma hastahanaları, sen numune hastahanası, sen bu sağlık ocakları falan paylaştık Erzurum'u bize. Çantayı aldım, indim aşağı bir tane ciliyor, bindim arabaya neyse. Bizim de sülalenin yarısından fazlası hastakana personeli. Dolayısıyla doktor, muhtur, çevremiz geniş. Anamı aradım dedim ki, ya işte, tanıdığın doktorlardan yok mu dedim. Dedi dur sen hala kapat ben Hakan'ı arayayım. Hakan kim? Ben bir doktor arkadaş sen kapat. Aradı dedi ki ya bu numarayı ara Hakan senden haber bektir. Ben de aradım numarayı dedim Hakan hocam. Benim adım Burak Necla Hanım'ın oğluyum. Oo Necla Hoca'nın oğluyum. merhaba merhaba hayırlı olsun mümessil olmuşsun falan. Dedim sağ ol. Ya dedi ben şimdi nöbetteyim. Sabah 9'da nöbet değişimi yapıyorum. Sabah 9'da gel ama acile gel. Bütün o genç yeni fratisyenlerimiz var. Hepsine söyleyeyim yazarlar sana dedi. Ben telefonu kapattıktan sonra o gün gece Korasan'dan işte gelen bir otobüs içinde hep İranlılar. O çoban dede köprüsünün orada derayı aşağı uçiller. Hepsi de ölür. Savcı arıyorlar. Diyor ki Türk var mı yok. Gaza tek taraflı mı çift taraflı mı yok. Tek taraflı. E, ee, uyruklar hep İran mı İran. Konsolosluğa haber verdiniz mi verdik. O zaman yarın sabahleyin hepsini bir üniteye toplayın. Sabah 9'a da hepiniz dedi, hazır olun. Konsolos'tan ateşeler de gelsin düzeysel bir otopsi yapar, kimlik teşhisi teslim ederiz. Alsın uçakların memleketlerine. Yalnız kimse geç kalmasın 11.45'te de benim uçağım var Ankara'ya gidireyim. Hakan da demiş ki tamam Sayın Savcım. Ben bunları bilmiyorum. Sabahtan kalktım gittim. Hakan şu. Hoca'yı buldum. Gel dedi odaya soktu doktor odası. 7-8 tane önlüklü gençler geldi böyle oturdular. <laughs> Biraz sonra içeri bir tane James Bond çantalı bir tane adam girdi. Takım elbise, kravat. Yanında da iki tane resmi üniformalı polis sağında sorunda. Merhabalar, günaydınlar. Merhaba, günaydın. Dedi doktor Hakan Bey'e baktım. Hakan dedi buyurun benim. Dedi ben savcı Mehmet. O merhabalar, merhabalar. Ya dedi biliyorsunuz malum benim uçağım var dedi. Bir an önce şey yapalım, geçelim dedi. Tabii tabii dedi geçelim mi? Dedi ateşeler yok mu İran konsolosuna? Iki saniye geçmedi içeri iki tane böyle sakalli, mitanli, metreden belli. E o zaman buyurun geçelim. Dediler buyurun geçelim. Hakan dedi kalk kardeş. Şimdi iki polis. Bir savcı üç. Bir doktor dört. Ben doktorun yaveri beş. 2 tane de mil tonu yetti. Çıktık yola gittik. Gel, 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 gel. Türkçe koridorda dolanıyız. Koridor soğuklaşıp galım. Nogun baktım geldik murka. Buzdolabı gibi bir alüminyum kapı. Kapı o burdi neyse, kapı herifim bir tanesi açtı kapıyı içeriden bize. Ulduk 8 kişi. Oraya içeri girdik. Herif hemen kapıyı kapattı götveren. Müdür belki çıkacak orada. Yerlere baktım ki her taraf mermer, soğuk içerisi. Böyle bir kanal var. Hep kırmızı kan akıyor. İş dolaplarda yer kalmamış. Normal hastanede mevcut ölüleri de var. fazla kalanları yere koymuşlar. Bir tane de taş var, otopsi taşı aynı musalla taşı. Taşı dedi ki nasıl yapacağız hocam sen yönlendir bizi. Doktor Hakan dedi ki vallahi hazır bir tane dedi otopsi de var zaten. Oradan başlayalım, kimlik teşhisi yapalım. Arkadaşlar da indirsin, kaldırsın, yardımcı olsun dedi ya. Ben döndüm polise baktım, o arkadaş bu meyacep. Polis <laughs> bana bakıyor, o yardımcı bu <laughs> Hepimiz aynı anda döndük, morgun kapısını açan herife baktık. Herhalde tek başına yapacak. E, Miltanlılar zaten köşeden bizi koliller. Biri sakkalını kaşır. Ulan her sesi bir kaf basmış zaten. Neyse. Savcı bir tarafa geçti, çantasını yere koydu. Doktor da bir tarafa geçti, önünün üstünü işte böyle fazla açmıyorlar. Göğüs çukuruna kadar. Hem böyle neyse göğüs çukuruna gelmesine bir de böyle kalktı. <laughs> Ana ne uğradın ki? O arkadaki polis, buya nasıl sıçın adım sen? O polisin biri yere kapandı, daha zemli sürelerden girdi. Ulan o kapıya birbirimizi öldürüyor. Ulan kapıyı açmaya başladın, o ara ben buradan bir şamar yedim ama hayatım bile yemedim. Hele ölünün üstüne düştüm. Kafamı kaldırdım savcı. Kapıya dövüşür. <laughs> savcı bir koydu. Savcı ile duvara yapıştı amın abi. Ama kapıya nasıl <laughs> benimdi Benim de senin de kapı onun de kapıyı derken en sonunda o savcı kapıyı nasıl ettiyse açtı. Ama kapıyı açmasın ana bey maraton başladı. Arkamı döndüm ki doktor Hakan peşimde. Savcıyla yan yana koştu. <laughs> Ölü de peşimizde. Nola görsün. <laughs> Uu! Neyse abi koş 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 koş. Yol bitmiş. Ulan hep hep sizdena buradana buraya kadar ama bitmiyor. Neyse bir alana geldik. Hastaneden normalde servislere çıkarken o asansörleri kullanıyordum. Uran arkasına aklıma geldi. Arkasına girdim o asansörlerin bile sağdan Meğer orası böyle yarım der şeklinde tekrar onu koridora bağlayın. <laughs> ben buradan çıkmadan ölüyle karşı karşıyayım. Bu çankayı <diler. gülüyor> üstüne vurdum. Öyle kendi muhattım abi koridora. Ama nasıl güvenlik diye bağlayın. Yanımda devletin silahlı polisi var. Ben silahsız güvenlikten medet bulamam. <laughs> Gözümü açtım. Aşağıya doğru kafamı eğdim bir baktım savcı yanımda yatıyor. <laughs> ya sen ne sen <neydin> burada? Gündüm <laughs> yanıma doktor Hakan yatıyor. Ulan sen ne yapıyorsun Film şeridi gibi aklı gözümün önünden yavaş yavaş geçiyor. En son ölüler kalktı. Ölüler bizi kovaladı. Bu en son bana vurur diye. Bu kusur gibi bir şey oldu. Bir şeyler var diyeyim ama parça parça. Buna sonra bir baktım mazilerde de polis. O da sarılık olmuş, onda teşhisi koymuşlar, onun sarılık tedavisine başlamış. Dedi buldular, buldular. Dedi ortalık karıştı. Ben kimi buldunuz, ne buldunuz? Meğer polisin biri sağa kaçış, sağ kısa Biraz sonra saç kapı, üstü cam. Ancak ölüyü çıkardığında cenaze arabası gelen de kapıyı açırlar, Kilitli kapı. O da dediler ki, ondan silahı çekirdik ki yine cami teri. Ama tam piramid ya, vakitle yarışır. Kendini yazın, atmaz karnını, mardını kesin. <laughs> Neyse getirdiler onu da yatırdılar bir polisin öbür tarafına. Şimdi sıraya girdi. Miltanlılar ortada yok. Tenesi geldi dedi ki bulduk bulduk. Ne bulduk? 43 numara bir tane ayakkabı. Tek. <laughs> Şimdi yok. Göt birer kaçan da ayakkabı koymuş kaçmış. Orada içeriye bir tane heyet girdi. Belli bu, bu üst düzey bir doktor takımı. Merhabalar ben Çok geçmiş olsun. Ben Kadir Yıldırgan, hastanenin başhekimi. Tabi öyle kaytan bıyıklar, bıyık altında da geçmiş olsun. Nedir günü? Savcının da krizi girmiş ya, savcı ana avra sevmeye başladı. <laughs> Ölmemiş adamları ölü diye getirip yatırdınız mı lan? Şerefsiz Ya bir dakika değil sayın savcı, küfür etmeyin ya. Sakin olun efendim, çocuğunuz yok karşınızda. Ölmemiş adam murka konur mu? Eee ölmüş mü diye. Bir dakika anlatacağız ya, getirin adamı. Savcı da duran savcı bir dakika. Kimi <laughs> getirin lan? Kimi getirin lan? Her bir getirdiler her fen böyle dürüz Dedi bu hastahananın dedi kazan dairesinde kazanları yakan memur. İyi. Bu normalde evi Dumlu'da. Kış şartları Dumlu'ya gidip gelmek zor oluyormuş. Bu Mort'taki görevliyle anlaşmış. Nöbet zamanlarında orada yatır kalkılmış. Bu da anahtarı sefer vermemiş. Demiş ya kalanacak. Bak senin yüzünden yeter. Ben sen anahtarı vermesen de ben gidip kafa bir miydi? Bir büyük rakı içmiş bir avuç leblebini. Gitmiş yatacak yer bulamamış yazana kilitli. Bu da morga girmiş. Gitmiş ölüyü yendirmiş aşağı koyuyor çıkmış. Yetmemiş ölünün de almış, üstüne dalmış <laughs> üstüne. Savcı dedi ki sen korkmuyor musun? Allah senin belanı mı? Senin memurluğun yakacağım dedi. <laughs> dedi sayın savcı. Neye korkayım? Ölü de bize diri de. Dedi ölü <laughs> sen ölüm dağmana koyun. Sen diri de. <gülüyor> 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 savcı susturamıyorlar. Ondan sonra dedi ki, lan benzemek. Kalktım kalktım. Ulan niye peşimize koşuyorsun? Yok dedi ben doktor hakkını tanıyorum. Doktor hakkı bizim kastakalanın doktoru. Beni tanıması lazım. Sen dedi <laughs> doktor hakkının danasın ya. <laughs>